yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Türkiye'nin kuruluşu. Ee, içinde bulunduğumuz hafta itibariyle de yüz birinci yılımızı kutlayacağız. Ee, ve nice nice yüz bir yıllar diliyorum. Ömür boyu sürsün, Türkiye'nin yolu sonsuz olsun diliyorum. Şimdi numerolojik, e, olarak bir Türkiye'nin haritasına bakmak istiyorum sizinle birlikte. İk-, e, içinde bulunmuş olduğumuz hafta itibariyle yeni bir, e, doğum günü kutlaması olacak Türkiye'nin. Peki bu dönemde bizi neler bekliyor? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihini topladığımız zaman numerolojik olarak dokuz rakamını elde ediyoruz. Yani Türkiye'nin hayat yolculuğunda yardımlaşma, şifa enerjileri, merhamet, evrensel sevgi, hümanist düşünceler, yani insanlık, e, ön planda olan bir, e, yol haritası var Türkiye'nin. İçinde bulunduğumuz sene itibariyle, yani iki bin yirmi dört yılı evrensel olarak sekiz enerjisinde olmasına karşın Türkiye iki enerjisinde. Bunu daha önce de söylemiştim ancak şimdi doğum tarihinin gelmiş olmasıyla birlikte bu iki enerjisini çok daha aktif bir şekilde hissetmeye başlayacağız. iki bin yirmi beş yılının Ekim ayına kadar da iki enerjisi etkisinde olacaktır Türkiye. Peki ne demek bu? İki enerjisi arayı bulma, diplomatik ilişkiler, biraz politikanın gündemde olması, işbirliği konularının, yani ortaklık ilişkilerinin, e, beraber hareket etme, ekip çalışmasına yatkınlık, e, daha böyle anaç ya da işte babacan duyguların hakim olduğu bir dönem bizi bekliyor. Peki bu dönemde Türkiye eğer ki o hayat yolculuğundaki o sınavlarında verimsiz bir şekilde ilerlerse ne yazık ki yedi sekiz yıl, e, sonraki yeni başlayacak olan döngümüze biraz daha, e, sert geçişlerle, e, başlayabiliriz. Yani bizim şu an içinde bulunduğumuz döngü içerisinde, bu dokuz yıllık döngü içerisinde, e, Türkiye olarak arabuluculuğumuzun gündemde olduğu bir sene yaşıyoruz ve yaşayacağız. Peki bunu hani, e, handikap olarak görmek yerine bunu daha ileriye Türkiye'ye götürebilmek adına neler mümkün? Bunların üzerine biraz kafa yormak gerektiğini düşünüyorum. Hani olumsuz, e, kötü senaryolar, astrolojik açıdan baktığımızda gezegenlerin birbirleriyle uyumu biraz böyle, e, pozitif şeyleri düşündürmeye engel olsa da numerolojik olarak baktığımızda iki enerjisinin handikapını değil de, e, getirdiği güzellikleri, zirveleri yaşamayı niyet ediyorum. Umarım hepimiz için de aynı şeyler gerçekleşir. Türkiye içerisinde yaşayan bütün, e, ırk, yani cinsiyet, yaş, yani çoluk çocuk, yeni doğan, Bütün bunların hepsinin e, sevgi temennisiyle yaşam sürmesini, karşılıklı olarak birbirimize anlayışlı olmamız gerektiğini söyleyebilirim bu dönemde. İçinde bulunmuş olduğumuz sene itibariyle bu doğum günümüzün de gelmesiyle birlikte iki enerjisi daha aktif olacaktır. Yani daha böyle anaç babacan duygularla hareket etmeye niyet ediyorum. Umarım da bu şekilde ilerler süreç. Ee, <clears throat> bunun handikapı nedir derseniz tabii ki de uyumlu olamama. Yani iki enerjisinin negatifini düşünmeniz gerekiyor bu durumda. E, işbirliğine yatkın olmama, e, kendini ifade ederken daha böyle egoistçe davranma, hani e, orta yolu bulmak yerine arayı bulmak, barışçıl olmak yerine ben, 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 ben diyen bir yapı, daha böyle öfkenin hakim olduğu bir yapı söz konusu. O nedenle ben yıkıcı yanı değil de yapıcı yanının e, ilerlememizle önümüzdeki e, yedi sekiz yıllık sürecin daha güzel geçmesi için bu içinde bulunduğumuz iki enerjisindeki e, dönemi çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kasım ayına baktığımızda şimdi önümüzde bir de Kasım e, haftası geliyor. Kasım ayına gireceğiz. Kasım ayı e, Türkiye'nin yine e, doğum tarihinden yol alarak, yol alarak hesapladığımız zaman dört enerjisinde olacak. Notlarıma da bakıyorum. Bazen rakamları karıştırıyorum. Bu sefer not aldım. Kasım ayı on bir enerjisinde, iki bin yirmi dört yılı sekiz enerjisinde. <coughs> Ama Türkiye'nin haritasını hesaplarken biz ne yapıyoruz? Türkiye'nin kişisel yılını hesap alıyoruz. Yani evrensel yıla bakmıyoruz. Bu nedenle Türkiye iki enerjisinde olduğu için iki ve Kasım ayını topladığımızda dört enerjisini elde ediyoruz. Bu nedenle Türkiye Kasım ayında dört enerjisinde olacaktır. Yani kişisel döngüsünde dört enerjisinde olacaktır Kasım ayında. Bu da çabalama, çalışma, emek verme, emek sarf etme konularının gündemde olacağını gösteriyor. Sabretmemiz gereken bir dönem. Emeğimizin karşılığını alabilmek için, çabalarımızın karşılığını alabilmek için bu Kasım ayında güzel değerlendirmemiz gerekiyor. Kasım ayı içerisinde, e, Türkiye'nin enerjisel anlamda etkileri dört, ana teması çalışmak, sabır, e, bu, bu tür konular gündemde olacak. Ama onun dışında bir de toprakla ilgili konular olduğu için tarımla ilgili bazı gelişmeler yaşanabilir Kasım ayında diye düşünüyorum. Ee, onun dışında Türkiye'nin dönüşüm tarihlerinden bahsetmek istiyorum size. Önemli dönüşüm tarihlerinde içinde bulunmuş olduğumuz yılı değil, e, doğum yılımızı baz alarak, yani bin dokuz yüz yirmi üçü baz alarak hesaplıyoruz. Rakamları topluyoruz ve, e, doğum yılımızı ekliyoruz. Böylelikle elde etmiş olduğumuz rakam nasıl olduğunu da tekrar anlatayım. bin dokuz yüz yirmi üç yılı Topluyorum. Ee, ve e, bin dokuz yüz yirmi üç rakamına ekliyorum bunu. Böylelikle bin dokuz yüz otuz sekiz rakamını elde ediyorum. Türkiye'nin önemli dönüşüm tarihlerinde not aldım, size söylemek istiyorum. bin dokuz yüz otuz sekiz, bin dokuz yüz elli dokuz, bin dokuz yüz seksen üç, iki bin dört, iki bin on, iki bin on üç, iki bin on dokuz. iki bin on dokuzda ne oldu? Yakın tarih olduğu için hemen söyleyebiliriz. Yerel seçimler gündemdeydi. İstanbul'da İmam, Ekrem İmamoğlu'nun tekrardan seçilip gündeme gelmesi söz konusuydu. Binali Yıldırım'ın istifası vardı o sene. E, askeri anlamda kazalar gündeme gelmişti. E, İstanbul'da bir bina çöküntüsü. Yani zorlayıcı bir süreç geçirmiştik açıkçası. Bunun dışında bin dokuz yüz otuz sekizi zaten anmadan geçilmiyor. Bunun dışında iki bin otuz bir yılında yeni bir dönüşüm süreci olacak Türkiye'nin. iki bin otuz bir yılı geldiğinde de tekrar buradan konuşuyor oluruz. Türkiye'nin numerolojik haritası ile ilgili benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bunun dışında siz eğer kendi bireysel haritanızla ilgili bir çalışma yapmak ve önümüzdeki süreç beni neler bekliyor, ben, e, bunları nasıl kendimi uyumlayıp nasıl hareket edebilirim, e, daha akışta bir hayat yaşamak için neler yapmam gerekir diyorsanız, numerolojik olarak evrensel yıl takvimini takip ettiğiniz gibi kişisel yıl takviminizi de hazırlamanız gerekiyor. Buna göre eğer ki kendiniz bireysel anlamda bir, e, çalışma yapamıyorsanız numerologlardan destek alabilirsiniz. Eğer benden de bir destek almak isterseniz bana iletişim numaralarımdan ulaşabilirsiniz veya bu videonun altına mesaj bırakabilirsiniz. Size geri dönüş yaparım. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Kapatıyordum tam. Kanala abone olun. Bu tür videoların devamını istiyorsanız eğer, e, ben bu şekilde anlayabilirim. Bu tür videolar beğeniliyor deyip düşünüp, e, buradan takipçi geldi, buralarda daha fazla, e, video çekeyim diyebilirim. E, veya yorumlara da yazabilirsiniz. Evet istiyoruz bu tarz videolar diye. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.